Merhaba sevgili dostlar, Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile yine karşınızdayız. Ve bugün Başak Burcu'nun son derecesinde gerçekleşecek olan güneş tutulması sohbetiyle karşınızdayız. Ama öncelikle hoş geldin Tülgüncüm.
Merhaba Ceren'ciğim, hoş bulduk.
Evet sevgili dostlar, dilerseniz her zaman olduğu gibi öncelikle gökyüzü yerleşimlerine bir bakalım. Güneş ve Ay Başak Burcu'nun yirmi dokuz derecesinde bu güneş tutulmasını oluşturuyorlar. Bildiğiniz üzere Güneş ve Ay kavuşum yaparak yeni ayı oluşturuyorlar ve bu yeni ayda tutulma var. Evet, bu yeni ay Satürn ile karşıt açıda, Uranüs ile üçgen açıda, Neptün ile karşıt açıda, Plüto ile üçgen açıda. Venüs, Uranüs ile kare açıda ve Mars, Plüto ile kare açıda. Evet Tülgüncüm, gökyüzü yerleşimleri bu şekilde. Bu tutulmanın hemen ertesi günü ekinoks, bu arada onu da söyleyelim ve gökyüzünde gözümüze çarpan bu anaretik derece, yani kritik derece dediğimiz yirmi dokuz derecede olan güneş tutulmasının bize mesajlarıyla beraber bu yerleşimler bizlere neler demek istiyor? Dinleyen dostlarımıza bir açabilir misin lütfen?
Tabii Ceren'ciğim, şimdi dediğin gibi anaretik yirmi dokuz derece bu yeni ay oluşuyor ve tutulma oluyor ki Başak yeni ayını aslında Ağustos'ta yaşamıştık. sıfır derece Başak'ta yaşamıştık bunu ve çok ağır bir döngüye başlamıştık. Şimdi bu tutulma ise yirmi dokuz derecede ve Başak sezonunun son günü. Yani senin de dediğin gibi ekinoks gelecek bir gün sonra. Üstelik bu tutulma yine senin biraz önce anlattığın gibi Satürn'le karşıt açı yapıyor olması bize çok şey anlatıyor. Satürn'ün mesajı aslında bu, e, tutulmada tüm hayat yolunda gözünüzden kaçanları önünüze çıkarıp çalışmanızı istedim diyor Satürn. Şimdi ise diyor başarı durumunuzu ve eğer çalışmadığınız yerler varsa artık not verme ve not kırma zamanı diyor. Yani bunu kim diyor? Satürn, öğretmen Satürn diyor. Çünkü burada Satürn'e hesap verme, o notların alınma, yani hasat diyoruz ya, Başak zaten hasat demek. Artık hani ne ektin onu biçeceksin, ne yaptın, ne ettin, dönüşü olmayan bir kapanış ve bu tutulmada buna eşdeğer etkilere sahip. Şimdi o günden bugüne değiştirmemiz gereken ne varsa son bir aydır, o ilk yeni Başak yeni ayında ne varsa işte kişi, iş, çevre, davranış, duygu durumu, yani her ne alanda son bir aydır huzur bulamıyorsak, bir düzen tutturamıyorsak O alanda sistem bize büyük bir kriz yaratarak e, dikkatimizi çekti. Üstelik de duygusal krizleri çok yarattı. Mesela yıllardır bilinçaltımızdaki korku ve kaygının bir anda realitemiz olmaya başlaması gibi. Çünkü e, birçoklarımız bunu yaşadı. Ama sadece büyük krizler değil aslında, içimizde kaygıyla beslediğimiz şeylerin de bir anda gün yüzüne çıkarak hayatımızdan, zihnimizden kopmasını, yani özgürleşmemizi sağlayan olayları da yaşadık. Bu da ikinci ayağıydı. Kontrol ettiğimiz alanlarda, hayatımızda kontrol altında tutmaya çalıştığımız alanlarda hangi konu varsa son bir aydır onları da çevremizde gelişen, hayatımızda gelişen olaylar yüzünden öyle şeyler yaşattı ki kontrol ve kaygı, yani o duygu durumunu bıraktırdı bize. Şimdi bu tutulmada bıraktığımız korkuların yerine, o son bir aydır yaşadığımız korkulardan özgürleştiysek, korkuların yerine evrensel sistem bizi çok daha iyileştirici, başka gerçeklikte yaşamamızı sağlayan yepyeni bir alan açıyor. Yani bu tutulmada değişimin kendisi değil de son bir aydır değiştirdiğimiz bakış açımızın, özgürleştiğimiz kaygı durumlarının artık bittiğini, sonuçları ve yenilikleri anlamaya başlayacağımız mesajını veriyor bize. Şimdi çok ilginç bir sistemdeyiz. Çünkü o bir aylık karanlık koridorda tutulmadan bir gün sonra, senin de biraz önce bahsettiğin gibi ekinoks, terazi sezonuna geçiyoruz. Yani ne oluyor? Gece gündüz eşitleniyor ve daha sonra artık gün ışığının azalmaya başladığı güne geçiyoruz. O yüzden bu tutulmaya bakarken haritamızdaki Başak Burcu alanına bakmamız gerekiyor ve bize neler yaşatıldı ve Terazi Burcu'nun bulunduğu alana, eve bakmamız gerekiyor ve oradaki gezegenlere bakmamız gerekiyor. Buralarda nelere başlayacağız? Ne yenilikler hangi alanda nasıl gelecek, onları okumamız için bu iki burç ve evleri çok önemli. Bunu göz önüne almamız gerekiyor. Yani kişisel, duygusal, iletişimsel ve maddi alandaki kendi bireysel rönesansımızı başlatıyoruz hep beraber. Elbette bu kolektife de sonra yansıyacak. Önce kişisel. Şimdi hemen ardından terazi geldiği için terazi neyi içeriyor? İletişim, para kazanma, ilişki formları, baskı ve ego ve çıkar odaklı ilişkiler yerine diplomatik, adil ilişkiler. Zoraki birinin hükmünde olan çalışma hayatı yerine mesela çok daha radikal değişimlerle kendimizi gerçekleştirdiğimiz, yeteneklerimizi ortaya çıkarabileceğimiz yeni bir iş hayatı gibi ya da var olan iş hayatında yeni bir biz gibi.
Şimdi bunları dinleyip de mesela e, benim oğlum, kızım, eşim vesaire e, yakınımda hayatında hiçbir şey değişmedi diyorsanız lütfen dikkat. Çünkü kişi kendi tekamülü gerçekleştirdiyse eğer bu alanlarda kıpırdanmalar, değişimler olur. Ya da balık ay tutulmasında bahsetmiştik ya daha önce. Kişi kendi realitesini değiştirir, kendi gerçekliğinin bilincine varırsa bu konudaki tutulmada artı yönleri hayatına yansıtır. Eğer eski tip ilişki, alma verme dengesi bozuk, eski tip işte direnç ve bu konuda fark, yani eski tip ilişkiler varsa o kişi e, bu konular üstünde daha da zorlanarak direnç gösterdiği için üstüne daha da yük binerek ilişkiler, iletişim, para, finans, işte o terazi ve Başak evinde ne varsa o konularda daha çok zorlanarak gidecek ve aslında buradan şunu anlıyoruz. Bu tutulma yıkılma tutulması değil, bu tutulma bireysel alanda kendi devrimimizi gerçekleştirme kararı ve yenilikleri nasıl hayatımıza adapte edeceğimizi aslında bize öğretmeye başlayan bir tutulma oluyor.
Yani yeni seçimler, yeni hedefler ve o konularda nasıl ilerleyeceğimizi anlatan bir tutulma dediğin gibi. Bir de sevgili dostlar, Balık Başak hattında bu tutulma serisi iki bin yirmi altıda da devam edecek. O yüzden eyvah bir şey mi kaçırdım demenize fırsat vermeyen ve sabırla bizi tekamülde ilerleten bir sistemin içindeyiz. Tek olması gereken farkındalık ve yüksek bilinçle bakmak.
Evet. Şimdi kişisel hayatlarımızda yeni biz, yeni kolektife hizmet eden biz olmak durumundayız. O yüzden ara tutulma bu tutulma. Yani kitlesel olduğu kadar kişisel anlamda da kendimizi, düşünce tarzımızı yeniden organize etmemiz, aslında kodlarımızı yeniden yazmamızı istiyor ve bunu bizim elimize, yani seçimimize bırakıyor şu anda. O da güzel tarafı. Bu çok önemli. Çünkü Başak teması olduğu için içinde titizlikle, detaylı bir şekilde kendi hatalarımızı, kendi güçlerimizi, nerede bu sistemde aslında kapana kısıldığımızı çok iyi anlayabileceğimiz verileri de veriyor olaylarla ve duygularla. Ve onu anlamamız gerekiyor ki o kapandan kurtulmanın yollarını bulalım. Bu da yeni yaklaşım, yeni kodu yazarken bize çok yardımcı olacak. Bu yeni organizasyon zihnimizdeki eski programları yeniden revize ederek, yazarak olacak. Şimdi eski klişe hiçbir şeyin çalışmadığını bilerek ne yapacağız? Yaratıcı zekamızı kullanacağız ve önümüze çıkan problemleri, tuzakları, hayatımızda tekrar eden patternları değiştirmek için artık kendimizdeki neyin yeniden kodlanacağını aslında bu bir ay boyunca anladık ve onları kodlamaya başlayacağız. Yani her şey kendimizde oluyor. Dışarıda o öyle yaptı, bu böyle yaptı gibi bir durumla e, vakit harcamamamız gerekiyor. Kendi kodumuzu değiştirince tüm simülasyon değişiyor. Şimdi o yeni kodları nasıl kullanacağız? Onu da görme zamanı.
Ne dedik? Merkür, Ay, Güneş kavuşumlu bir tutulmada olduğu için bundan daha iyi bir farkındalık yaratma, algılarımızın açık olduğu bir zaman olamaz. Eğer biz duygusal reddetmeye, çöküşe, duygusal problemlerle yüzleşmek yerine kaçmaya çalışırsak aslında bu tutulma her şeyin en gerçek halini, en derin halini ve durumun artık manipüle edilemeyecek olan gerçekliğini ortaya serecek ve bu duygusal problemlerle yüzleşirken biz birazcık zorlanabiliriz. Şimdi zaten ifşalar da başladı, dikkat ediyorsunuz. Hepimizin hayatında sağdan soldan, aa o öyleymiş, aslında bu böyleymiş. Yani kendi bireysel hayatlarımızdaki ilişkilerde veya işte, işte o projelerde yalın gerçeklikler açığa bir bir çıkmaya başladı. Ve unutmayalım, yani Ceren'cim senin de dediğin gibi bu tutulma aynı zamanda Neptün karşıtlığı da içeriyor. Yani ne diyor? Neptün'ün şimdiye kadar Balık burcunda geçtiğimiz senelerde yaşattığı tüm kandırmacalar, yani kendi kendinizi kandırdığınız tüm olaylarda artık kendinizi kandıramayacaksınız. Ve onunla ilgili bu tutulmada tokat da yiyebiliriz. Buna da dikkat. Eğer duygusal kaçışa gidersek bu tokadı ağır yeriz. Neptün çünkü artık sisi falan kalmıyor Satürn karşıtlığı yüzünden. Satürn gerçekleri patır patır önümüze acımasız bir şekilde çıkarıyor. Kendi hayatlarımızda da dediğimiz gibi bu başladı. Şimdi bu alanlarda artık tabii güzel tarafı şu. Yani zaten kendimize yalan söyleyemeyeceğiz. Ama bize yalan söyleyenlerin bize kandırmasının da artık imkanı olmadığı için ne, ne yapıyor o sistem? Bize küçük puzzle parçalarını gösteriyor. Sonunda da gerçeklerin inkar edilemeyecek şekilde ortaya döküyor ve yani o inkar alanını tamamen kapatıyor ve zihnimiz aslında küçük küçük algıladığı realitelerle bütünü tamamlıyor. Bunu da teraziyle beraber e, daha iyi görmeye başlayacağız. Çünkü aslında zihin şöyle çalışıyor. Kaygıdan özgürleştiğinde zaten tüm gerçekliği görebiliyor, değil mi? Ve ona göre de yetenekleri doğrultusunda çözümü de duygusal tepki vermeden üretebiliyor. İşte bu tutulma artık bize bu yetenekleri, yani bunları kullanmayı katmaya başlayacak. Ve üstüne düşündükçe en doğru yolu kendimiz, hayatımız, geleceğimiz için en doğru yolu, yolu bulmamızda Başak özellikleriyle, yani detaycı ve aklını kullanabilen Başak yanımız bize bunu sağlayacak. Başta da söylediğimiz gibi Başak Burcu haritanızda hangi evinizdeyse o alanlarda kurgu, kaygı, endişe yerine yalın gerçeklikle objektif olarak olayları görmeye ve yeniden bakış açımızı değiştirmeye niyet etmemiz lazım.
Ee, şimdi o evlerde bu tutulmayla ilgili yeni iletişim şekilleri, yeni yaklaşım, yeni çözüm yollarını artık e, ne dedik? Kullanmaya başlayacağız, kodları kullanmaya başlayacağız dedik ya. Bunları da kullanırken artık kendimizi kandıramayacağımızı anladığımız için bizim altyapımız bu yeni kodları oluştururken şu anda idrak ettiğimiz saf realiteler üstüne yeni kodlar kurmamız gerekecek. O da neydi? Zaten biliyoruz, kolektifin artık aktif olması, artık eski klişe ya da eski zihinsel, bireysel kaygıların hiçbir işe yaramayacağı, değil mi? Maddi alanın hiçbir işe yaramayacağı, e, maddi garantinin hiçbir işe yaramayacağı gerçekliklerde. Şimdi bu realitelerin üstüne biz kimiz realitesinin üstüne kurmamız gerekiyor ve ne sistemin ne de manipülatif kişilerin artık bizi etkilememesi için bu başak tutulması yeni yöntemleri, yani realite neyse bizim zihinsel veya kurgusal dünyamızdan çok ayrı bir şekilde bu son ayda fark ettiğimiz realite neyse işte o alanı baz alarak yenilikler yapmamızı istiyor. Yoksa eski sistemde kalan zihinsel kurgular, sanal realiteler zaten çökmeye mahkum hale gelecek. Orada direnen yakınlar varsa, orada direnen sevdiklerimiz varsa, yaşadıkları olayları acı, mağduriyet diye görmeden kendi gelişimleri için iyilik olarak görmeye niyet etmemiz gerekiyor. Aslında şöyle bir laf var, bilmiyorum bilir misiniz? E, eskiler derler ki ağzı iyi laf yapana derler. Hani kendini, durumu, olayı, ilişkiyi, işi, fikri, projeyi, P R dediğimiz şeyi yaparak çok üstün gösterene hesap makinesini bilgisayar, bilgisayar gibi gösteriyor derler. Bilmiyorum bilir misiniz? İşte bu son bir ayda bizim bilgisayar diye inandığımız şeyin en detayına kadar gerçeğini gördük. Yani ne işe yarıyor, ne işi yapabiliyor, ne işi yapamıyor. Hayatımızdaki projede olabilir, ilişkiler de olabilir, gelecek planı da olabilir bunlar. Yani her şeyini gördük ve gerçekte ne kadar bu çalışıyor veya çalışmıyor o gerçeği de gördük. Algıladığımızla gerçekler arasındaki farkı fark ettik. Bunu da en güzel şekilde bu tutulmaya direkt karşıt açı yapan Satürn dediğimiz gibi çok acımasızca geçmişte inandığımız, kandırarak kendimize inandığımız tüm gerçekliği yıkarak yapmaya başlıyor. Şimdi işte bu tutulmadan sonra bu hesap makinesini aslında örnekten yola gidersek kendimiz ve kolektif için hangi alanda kullanacağız ve gerçek bilgisayara kendimizi daha verimli hale getirmek için nasıl ulaşacağız? İşte onu deneyimleme alanına geçmiş bulunuyoruz. E tabii yani burada şimdi ifşalar, gerçeklerin açığa çıkması ve hem terazi sezonunda hem de aslında sonbaharda biraz daha fazlalaşacak. Çünkü koç etkisi ve bir sonrakinde de koç yeni ayı olacağı için bu sefer de ilişkilerde kim bencil, kim kolektifte onu görmeye başlayacağız. Ve bu tutulma, unutmayalım, bir gün değil, önümüzdeki neredeyse bir sene boyunca bize bunları öğretecek ve hayatımızdaki yeniliklere ve o örnekten yola gidersek kendi bilgisayarımızı elde etmeye doğru hedeflenerek gitmemiz için oluyor. Hiçbir şey kötülüğümüz için değil. Ama bunun için ne yapmamız gerekiyor? Gerçeklerle yüzleşme cesaretinde olmamız gerekiyor. Aslında bu dönem için şunu diyebiliriz. İnsanlığı şimdiye kadar çeşitli stratejilerle kendi gücünden uzaklaştırmış olan bir sisteme uyanma vakti ve insanlığın kendi yaratıcılığı keşfetmeye başlama vakti diyebiliriz. Bu yolu seçebiliriz bu tutulmayla beraber ya da insanın kendini işlevsiz ve birilerine mahkum zanneden tarafını, yani bu algıyı bu konuda değiştirmemek üzere direnç gösterme süreci de diyebiliriz. Şimdi aslında hayatımızda şu anda gördüğümüz o kaosların hepsi bu dirençten sebep geliyor ve insanların birebir de hangisini seçeceğini bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Yaratıcı sistem eninde sonunda kendi gücümüze bizi uyandırmak için şimdi hafiften ama sonra en zorlayıcı etkilerini de kullanacağını bize gökyüzü aracılığıyla gösteriyor. Bu mesajları veriyor. Ama dediğimiz gibi bu konuştuklarımız çok uzun bir süreye yayılmış durumda. Hemen bir günde olacak değil. Şimdi kişisel hayatlarımızdaki gerçekliklerin değişmesi evet başladı. Bazıları ani ve şok edici şekilde olmaya da başladı. Bunlar kitlelere de yayılacak. Bu şokları acıtıcı taraftan değil ama daha dengeli ve daha yumuşak taraftan değişimi ve yeniliği almak için yeniliğe, yani hava elementi ayarlarına hazırlanmamız gerekiyor. Konu toprak elementinden hava elementi ayarlarına geçiş yapmamız aslında. Gerçekleri baz alarak yepyeni bir hayata adım atmamız gerekiyor. Bunun için de güzel bir tutulma diliyorum. İnşallah kaostan, e, duygusal çöküntülerden uzak kalmayı başarabiliriz. Ve bununla beraber yeniye daha eğlenerek, daha hafif, daha özgürleşerek gidebiliriz diyorum ve sözü sana bırakıyorum Ceren'ciğim.
Ağzına sağlık Tülgüncüm, çok teşekkür ederiz. Evet dostlar, sayısal olarak günün yorumuna da bir bakalım isterseniz. Bugün kolektif enerjide çok güçlü bir eşikteyiz. yirmi bir gün enerjisi bizlere bir geçiş zamanında olduğumuzu hatırlatıyor. Adeta bir dönüm noktasındayız. Ya tamamlanıp olgunlaşacağız ya da aynı döngüleri tekrar etmeye devam edeceğiz.
yirmi birin enerjisi birlik içinde olduğumuzda her şeyin daha kolay aktığını, parçaların bir araya gelip bütünlük yarattığını söylüyor. Burada önemli olan tek başına bir zafer değil, kolektifin gücüdür. İçinde bulunduğumuz Eylül ayının enerjisi ise dokuz. Bu bize içe dönmeyi, derin bir arayışa girmeyi, yalnızlıkla dost olmayı öğretiyor. Ayın enerjisi adeta ruhsal bir laboratuvar gibi. Gölgelerimizle yüzleşip onları bilgelik ve tamamlanmaya dönüştürmek için bir fırsat sunuyor. Yalnızlık bu dönemde bir kayıp değil, yeniden doğuşun tohumu. İçsel olgunlaşma, sezgilerle güçlenme ve geçmişle barışma bu ayın en önemli temaları. iki bin yirmi beş yılının genel enerjisi de yine dokuz. Bu demek oluyor ki aslında tüm bir yıl boyunca büyük bir kapanış, büyük bir tamamlanma döngüsü içindeyiz. dokuz bize eskiyi bırakıp yeniye yer açmayı, bilgelik kazanarak yeni bir sayfaya geçmeyi hatırlatıyor. Yılın titreşimi artık yoluna devam et, eski yükleri bırak diyor. Ve nihayet tüm bu enerjilerin toplamında tekrar yirmi bire ulaşıyoruz. Yani hem günün hem de genel döngünün ortak mesajı aynı noktada birleşiyor. Birlik bilinci, tamamlanma ve yeni bir kapıdan geçiş için değişim zamanı. Bu sadece bireysel değil, aynı zamanda kolektif bir doğum anı. Hep birlikte daha yüksek bir bilinç alanına doğru geçiş yapıyoruz. Özetle bugün bize diyor ki, içe dön, kendini tanı, geçmişi bırak ki en iyi versiyonuna geç ve birliğe katıl. Çünkü bu yolculuk tek başına değil, hep beraber yükseldiğimiz bir yolculuk. Evet sevgili dostlar, hepimiz için kolaylıkla ve farkındalıkla dolu bir güneş tutulması olmasını diliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, o güzel yorumlarla katkılarınızı bekliyoruz. Ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.